Bildiğimiz hani sopanın üzerindeki tek
Dolanan
Tek yılan.
yılan.
tek yılan, aynen.
Tek yılan. Şimdi bir resim daha gidersek ona da bir bakalım. Yine bir eski Pers el yazmasından tanrılar, metafizik varlıklar bu şekilde vücudu yılan, başı insan olarak görüyor. Demek istediğim şudur ki, değil, hayır, hayır.
Bu Zerdüştlük mü? Ha, yok.
Bu şey İran'da ve daha sonra Osmanlıca'ya da çevrilmiş olan Acayip Mahlukat, Garabil Mevcudat gibi kitaplar var ya, hani mitolojik varlıklar, garip varlıklar falan bunlar ama sonra yazılıyor, ondan sonra birkaç yüzyıl sonra tekrar güncelleniyor, tekrar yazılıyor falan, onlardan örnekler.
Başka. Evet, tamam. Tamam, biliyorum. Evet, evet. Okey. Aynen, garip varlıklar. Evet.
Yani diyor ki bu kitaplar, bazısı Arapça, bazısı Osmanlıca, bazısı Farsça, böyle varlıklar da mevcuttur diyor ve resimlerini çiziyorlar. Bunun gibi bir sürü böyle kitaplar var. Bugün de hala onlara ulaşabiliyoruz.
Yani buradan ne anlatmaya çalışıyoruz?
Bundan ne anlatmaya çalışıyorum?
Şunu mu diyoruz? Genetik çalışmalar vardı.
Hayır, onu demiyoruz.
Hayır, ne demek istiyorsun?
Onu da demiyor. Onu sonra diyeceğiz.
Onu sana diyeceğim.
Yoksa bunların sembolik bir anlamı mı var?
Hem evet hem hayır. Şunu demek istiyorum ki sonraki yüzyıllarda, bin yıllarda doğuda ve batıda insanların bilincinde var olan inançsal, mitolojik, yani madde alemiyle maneviyat alemi arasındaki varlıklar kökeni Karahantepe'ye ve Göbeklitepe'ye dayanıyor.
Aynen yani. Evet.
Karahantepe'de, Göbeklitepe'de gördüğümüz şeyleri bu insanlar görmedi, biz gördük. Ama bir şekilde, yani bu insanlar ortaya çıktığında zaten Karahantepe, Göbeklitepe kapatılmıştı, görmelerine imkan yoktu. Ben de çocukken görmedim.
Ama o kadim bilgi dağıldı
Evet,
Ama
tabii.
dağıldı.
o bilgi nasıl oluyor da hem Japonya'da hem İran'da hem Arap Yarımadası'nda bir şekilde, üstelik de hepsi birbirinin aynı şekilde çiziyor ve bizi Göbeklitepe'ye yönlendiriyor. Bu nasıl bir mucizedir? WhatsApp kullanmıyorlardı, Skype'ı keşfetmemişlerdi, e-mailleri yoktu. Düşünce teleportasyonu mu yapıyorlardı acaba?
Binlerce kilometre uzaklıktaki.
Kıta kıta,
Evet.
Tabii.
yani arada okyanus var. Telgraf da çekecek durumları yoktu herhalde.
Ve kitapların dolaşımı yoktu, yazılan kitapların.
Nasıl o?
En büyük problem orada yani.
Elbette. Ha, ve bunu nasıl keşfettiler? Şimdi diyeceksiniz ki bu insanlar görücü medyumlardı. Geçmişe mi seyahat ettiler? Zamanda geriye mi gittiler? O halde şunu dememiz mümkün mü? Acaba Göbeklitepe ve Karahantepe'yi yapanlar zaman yolcuları mıydı? Soru işareti.
Ama
Şimdi
Bakalım.
efsaneler, bilgiler anlatıla anlatıla.
burada yine şu konuyu atlıyoruz. Tekrar geliyorum. Irklara.
İşte ırklar şimdi geliyor.
Şimdi ırklar niye önemli? Onu çözdüğümüz zaman belki de çok sorunun cevabını da bulacağız. Yani belki bu ilk defa bir programda da konuşulmuş olacak.
Tabii ki ilk defa, yani Göbeklitepe ve özellikle Karahantepe'de karşımıza çıkan 4 farklı ırk konusunu ilk defa, çünkü 4.
Evet. Niye 4'te 5 değil? Nasıl tespit ettin Farah?
Gittim çünkü gördüm.
Evet.
Şimdi 5.
Belki beşinci de çıkacak ama bilmiyoruz da.
de çıkacak belki. İlk defa sizin programınızda, daha doğrusu ilk defa bir programda açıklıyorum.
Evet.
Kendi kanalımda bile anlatmadım bunu daha.
Tamam.
Şimdi o zaman 32. resme bir bakalım.
İyi ki bu heykelleri yapmışlar. İyi ki bize bu heykelleri bırakmışlar. Şimdi bu nedir efendim?
Ben bunu
Bu Karahantepe'den çıkan bir büstün parçası. Şurada çünkü hayvan pençeleri var. Belli ki burada bir şeyler daha vardı. O koptu. Belki vücudu da vardı. Belki gövdesi de vardı.
belki de yoktu.
Bilmiyoruz. Şimdi.
Ben bunu görünce ne hissettim biliyor musun?
Eyvah.
Bak çok ilginç bir şey. Hermes'i gördüm bir anda.
Ha peki tamam.
Bak.
<laughs> Tamam.
Çünkü kafasında bir kask var ve kanatlar
Kask var burada. Kanatlar.
Kanat gördünüz.
gördüm ben orada.
Kanatlar.
Evet, yani Hermes bugün çizgi romanlardaki Flash diye belirlenen kişi,
Evet. Aynen.
Evet. Merkür, Hermes.
Hermes Trismegistus'tan, 3 kere kutsanmış kişiden bahsediyoruz.
Evet.
Kutsalların kutsalı diye atfedilen insandan, bilginin gerçek anlamda insanlığa veren insandan, varlıktan diyelim, insan demeyelim. Onu hissettim bir anda. Katılır mısın buna?
Şöyle müzeye gitmeden önce katılabilirdim.
Tamam.
Bu Şanlıurfa Müzesi'nde ilk defa bu heykelin resimlerini, fotoğraflarını basında gördüğüm zaman ben de bunun bir şapka ve bunun da belki kulak ya da işte kanat gibi bir şey olduğunu düşündüm. Ama müzeye gidip de yakından bakınca öyle olmadığını gördüm. Bunlar pençeler, ayı pençesi, hayvan pençesi gibi bir şey.
Evet.
Fakat burada beni ilgilendiren adamın yüz ifadesi ve şuradaki alnının çıkıklığı, burnunun uzunluğu. Buna daha sonra geleceğiz.
Çenede.
Bu ilginç.
Yani Mongol birisi var elimizde.
Evet.
İkincisi böyle uzun suratlı bir adam var.
Değişti, tip değişti bakın.
Değişti tipler.
İkinci bir, yani şimdi aslında ben bunu birinci tip olarak aldım ama neyse.
Tabii.
Bir resim daha gidelim. Bu aynı heykelin.
İş beyaz ırka döndü. Sarı ırktan beyaz ırka döndü.
Ha, şimdi bakın. O yani kulak gibi veya kanat gibi görünen şeyler eller.
Şimdi evet.
Uzun bir yüzümüz var, uzun kulaklarımız var, burnumuz çok uzun, ağzımız da şurada. Gözlerimiz de içine kaçmış, alnımız da dışarıya çıkık.
Şu anda böyle bir ırk yok dünyada.
Yok.
Şöyle
Çünkü yani o burun uzunluğuna baktığımız zaman böyle bir, evet,
Yok, tabii ki yok.
bazı şeylerde hormon bozukluğu, büyüme hormonu bozukluğu olan şeylerde, özellikle
Biraz böyle kabileleri falan düşündüm ama.
kişilerde.
kişilerde Afrika'nın, Kuzey Afrika'nın hemen altındaki bir zenci kabile var. En çok onlarda.
Akromegali falan derler, organları büyür.
Aynen. Onlarda böyle bir alın çıkıklığı, burun uzunluğu, çene uzunluğu oluyor.
Evet.
Ama bir hastalık.
Tabii bir hastalık ama onlarda genetik bir hastalık.
Evet.
Evet.
Sürekli oluyor. Aynen.
Hatta ismini şu anda hatırlayamıyorum.
Ali biraz yaklaşacaksın ve
Tabii ki.
O
uzaklaşmayacaksın.
Tamam.
rahatsızlıktan muzdarip yabancı bir sinema oyuncusu vardı.
Evet.
Adam ister istemez rahatsızlığı, kulakları filan burnu uzuyordu. Öyle ünlü olmuştu. İsmini unuttum şimdi. Evet, şimdi bakınız, bu bizim elimizdeki bir karakter. Ve bu karakter demin gördüğümüz o tapınağın içindeki yılan boyunlu adama hiç benzemiyor. Devam edelim. 34'e geçelim. 34 mü bu?
34 herhalde. Evet. Şimdi burada iş değişti. Yine Karahan Tepe'den çıkartılan bir eser bu. Ve de şu anda Şanlıurfa Müzesi'nde sergileniyor. Ne var? Tek boyun, iki baş. İki tane baş. Ama burada birleşmişler.
Bu bayana benziyor sanki. Yani görüntüden evet.
Kadına da benzeyebilir ama benzemeyebilir.
Ben de kadın gibi algıladım.
Fakat
Nedenini bilmiyorum.
Yaşlı bir teyze genç bir çocuk gibi.
burada önemli olan ne var? Başlarının arkaya doğru uzun olması.
Evet.
E.T. var ya, hani Steven Spielberg'in karakteri, E.T.'nin kafası gibi.
Evet.
Şimdi biraz öncekinin başı normaldi.
O E.T.'ye benziyor zaten.
Evet, şöyle bir arkaya doğru başı uzamış.
Değil mi? İkisi de mi aynı görüntüde?
İkisi de öyle.
Evet.
Evet, ikisi de öyle. Başka resimleri de var. Onları da görürüz.
Yani bir bedenden iki kafa.
Bir bedenden iki kafa ama burada önemli olan
Doğru mu? Beden peki yılan şeklinde mi yoksa?
yok, beden yok.
Ha, yok.
Beden yok zaten.
Evet.
Sadece büst kısmı var.
Bu da genetik bir hastalık. Nihayetinde iki kafalı insanlar var, dört bacaklı kız var biliyorsunuz.
Evet, maalesef var.
Yani hani bu da
Şimdi ama o zaman şöyle oluyor. Şimdi bak dediğin şuraya gidiyor. Bir anladık ki farklı bir insan var hastalıktan dolayı.
bir örnek de bu. Aynen. Evet.
Şimdi bu da genetik bir bozukluksa acaba bu bölge bir genetik çalışma alanı mıydı?
Hep genetik.
Bir laboratuvar mıydı?
Mesela gibi yani.
Ha.
Yapay yöntemlerle işte böyle karışık genetikte garip insanlar yaratmaya mı çalışıyorlardı?
Aynen.
Ya da belki başka bir şey yaparken bir kaza sonucu bu mu olmuştu?
Evet.
Ya da hiçbiri de olmayabilir.
Yani bizim Almanlar gibi üstün askerler ya da çok zeki insanlar ari ırk oluşturmaya çalışırken bir bakıyorsun işler çığırından çıkmış,
Evet.
Yani bu
Evet.
kontrol edemiyorsun.
bir anda şeye benziyor. Yani Anunnaki hikayelerindeki insan yaratma süreci diyorlar ya onlar hikayede öyle.
Evet. Evet, Enki ile
Yani.